Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. Arkadaşlar bugün 4 Aralık tarihinde hükümetin yapmış olduğu vizelerle ilgili açıklamalarla karşınızdayım. Bu açıklamalar tabii ki bizim lehimize değil, beklediğimiz haberler değil maalesef. İyileştirmeler olacak, ekonomi buna dayanamaz, iş gücü açığı var diye iyileştirmeler beklenirken gelenler İçişleri Bakanı, eski İçişleri Bakanı Suella Braverman'ın yaptığı, başlattığı değişiklikler devamında oldu. Yeni İçişleri Bakanı da yine maalesef bu sert kararlara devam etti. Çok büyük ölçüde göçmen gelişini durdurmak amaçlı kararlar bunlar ama bunun arkasında yatan şeyler tabii ki göçmenlere karşı sıkı önlemler alındığını göstermek, bahar aylarında beklenilen, 2024 bahar aylarında beklenilen seçimlere bu politikalar üzerinde sıkıca durulduğunu göstererek hem ülke ekonomisine sahip çıkıldığını, ülkedeki iş açığını ülkede yaşayan British vatandaşlarla giderilmeye çalışıldığını göstermek ve ulusal kaynaklarında dışarıdan gelenlere kullanılmadığını göstermek amacıyla şirin görünmek amaçlı yapılmış kararlar tabii ki. Bunun neticesinde neler olacak onu bilemiyoruz. Kararlara geçmeden önce bununla ilgili de konuşmak istiyorum. Çünkü iş dünyasında bu kararların çoğunun çok olumlu karşılanacağını düşünmüyor genelde yorumcular. Brexit sonrasında biliyorsunuz daha önce başlatılan bir takım kararlar Brexit kararı ile beraber daha sıkı önlemler alınmasını gerektirmişti. Ve Brexit sonrasında da ciddi bir iş açığı ortaya çıkınca işverenler buna tepki göstermeye başladılar tabii ki. Bu tepkilerin giderek büyüyeceği tahmin ediliyor. Tabii burada bir de ironi de var. Çünkü bu kararları alanlar Hint asıllı bir başbakan ve Afrika kökenli bir İçişleri Bakanı tarafından alınan kararlar. Biraz da hani komik oluyor aslında bunlar, değil mi? Yapılacak olan değişiklikler çalışma vizesi, iş vizeleriyle ilgili biliyorsunuz minimum maaş 26.200'de iken %50'lik bir artışla 38.700'e çıkarıldı. Tabii bu 38.700'e çıkarılmasının etkileri ne olacak ona bakacağız. Shortage occupation yani istihdam açığı olan işler listesine bakın. O listedeki işler için işverenlerin piyasa rayicinin %20 altında maaş ödeme hakkı vardı. Şimdi orada bir takım değişiklikler olacak. Üniversite öğrencilerinin eğitimleri bittikten sonra burada çalışma hakları vardı. Onunla ilgili bir takım değişiklikler var. Sağlık çalışanları ile ilgili bir takım değişiklikler var.
Ve aynı zamanda aile birleşim vizesi için müracaat edenler de sıkı dursunlar. Maalesef onlarda da olumlu olmayan değişiklikler var. 1 Ocak 2024 tarihi itibariyle öğrenci vizesiyle burada bulunanlar da artık aile birleşiminden, yani onlara bağlı eşlerini, işte aileden birisini getiremeyecekler artık. Eğer bir PhD eğitimi almıyorlarsa. Vize ücretleri falan hepsine ciddi zamlar da geliyor. Sağlık sigortası adı altında 624 pound olarak ödenen ücret 1035 yıllık olarak arttırılıyor 16 Ocak 2024 itibariyle. Puanlama sistemi ile buraya gelen Skilled Worker vizelerdeki 26.200'den 38.700'e arttırılan maaş ile burada çalışabilecek, iş bulabilecek insanların sayısı, daha doğrusu meslek kodlarının sayısı 12'yi falan geçmiyor arkadaşlar. Yani bu ciddi anlamda şu demek oluyor. Buraya kimse gelmesin. Eğer ki çok yüksek seviyede qualification'ları çok yüksek değil ise kimse gelmesin demek oluyor. Ve bununla en az 300 bin göçmenin önünü keseceklerini zaten öngörmüşler. Hedef bu. Gerçekten iş çalışacak eleman bulma sıkıntısı var. Ama bu sadece İngiltere için değil, bütün G7 ülkeleri için, G7 ülkeleri için olduğu söyleniyor. Fakat diğer ülkeler, özellikle Almanya'da görmüşsünüzdür, yani duymuşsunuzdur. Diğer ülkelerde bunu yumuşatmak için, yani dışarıdan göçü desteklemek için de amacıyla bir takım iyileştirmeler yapılırken İngiltere'nin bunun tam tersini yapıyor olması tabii biraz enteresan. Bunda az önce de söylediğim gibi işte 2024'te yapılacak olan genel seçimlere oy toplama amacı yatıyor büyük bir olasılıkla diyorlar arkasında. Ama işverenlerin ve halkın itirazları ile bu alınan kararların belki de yürürlüğe girmemesi de mümkün olabilir diye düşünülüyor. Özellikle de aile vizelerinde, aile birleşim vizeleri için biliyorsunuz British olan kişinin veya burada vizesi olan kişinin, oturum hakkı olan kişinin 18.600 pound talep edilen geliri 38.700'e çıkartıldı. Bu 38.700 rakamı oldukça ciddi bir rakam ve bu aile birleşimine, daha doğrusu insan haklarına da ters düştüğü için bununla ilgili de bir soru işareti var. Bu ne kadar yürürlüğe Girebilir ve İnsan Hakları Komisyonu buna karşı çıkacaktır ya da bu tarz davalar direkt Avrupa İnsan Hakları Komisyonu'na götürülecektir diye. Onun için bunun da ne kadar uygulanacağı henüz belli değil. Bu arada care worker, yani sağlık çalışanları da onlara depending olanları ailelerine getiremeyecekler. Bu da önemli bir engel olacak. Peki Shortage Occupation List dediğimiz, yani istihdam açığı olan listede kiler için bu nasıl işliyor? Biliyorsunuz bunlar için demiştik piyasa rayicinin %20 altında ücret ödeyebilecekti işverenler. Bu onlar için daha cazip bir hale geliyordu. Bu hem müracaat edenler için bu kodlarla iş bulmak daha cazipti, hem de işverene kolaylık sağladığı için, piyasa rayicinden daha düşük ödediği için bir cazibesi vardı. Artık o da kalkıyor. Çünkü bunun da market rayicini düşürmeye zorladığını ileri sürdüler. Geçen senelerde bu yolla gelenlerin yine yüksek bir rakamda olduğu ve bunun da artık önünün kesileceği söyleniyor. Bunda neler vardı? İşte sağlık ve eğitim sektörü vardı. Bu meslekler grubunda sağlık ve eğitim vardı. Sağlık çalışanları vardı. Grafik designerlar, inşaatçılar vardı. Veterinerler vardı. Bu sektörlerin hepsi artık böyle bir %20 indirim tamamen kalktı. Bu arada sağlık çalışanlarının da ailelerini getirmesi ne izin verilmiyor artık demiştik. Peki arkadaşlar, bu değişikliklerle ilgili neler yapmak lazım? İlk önce tavsiye edeceğim şey, eğer burada graduate vize ile bulunuyor iseniz İngiltere'de hemen çalıştığınız yerle konuşarak vizenizi sponsor vizeye çevirtmeye çalışın. Çünkü ondan sonra 38.700'den iş bulma imkanınız daha da zorlaşacak. Bu birincisi. Bunun için işvereninize vize ücretlerini sizin ödeyeceğinizi de söyleyebilirsiniz. İşverenler için de tabii önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki 6 ay içinde eğer birini sponsor olarak getirme düşünceniz var ise bu fikirleri, bu planları öne çekmenizde çok büyük fayda var. Çalışanlar bu immigration costlarını, yani vize ve home office masraflarını ücretleri karşılığı ödeyebilir veya ücretlerinden kestirebilirler veya peşin ödeyebilirsiniz eğer paranız var ise. Bunları işverenlerinize sunmanızda bir sakınca yok. Hatta avukatlık ofisleri de bu tavsiyelerde size bulunacaklardır. Çünkü işverenlerin bu masrafları karşılayacağını bundan sonra zannetmiyorum zaten. Çünkü burada daha uygun şartlarla committed olmadan, yani herhangi bir taahhüt altına girmeden kalifiye elemanlar şu anda mevcut. 2022 yılındaki 700 binin üstünde göçmen alan İngiltere artık çok da göçmenler için çalışmak için, yeni yaşantı kurmak için cazip bir ülke olmak durumunda değil. Yeni gelen senede bakalım ne gibi değişiklikler olacak? Bu hükümet direttiği gibi dayanabilecek mi? Bu kararların arkasında durabilecek mi? Yoksa iş dünyasının ve halkın tepkilerine, çünkü genelde büyük burada yaşayanlardan da tepki var bu olaylara. Bu tepkilere nasıl karşılık verecekler? Bu kararların ne kadarı yürürlüğe girecek? Hep beraber göreceğiz. Ama bu arada yapmamız gereken şey ne tabii ki? Kendimizi geliştirmeye ve hedeflerimize doğru donanımlanmaya devam ediyoruz. İngilizcemizi geliştiriyoruz. Çünkü ille de hayat İngiltere'de olacak diye bir şey yok. Biz donanımlı olduktan sonra bize hayat her yerde güzel olacaktır. Sağlıkla kalın diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.